Oynayacağız. Yanımda Apo var.
Merhaba arkadaşlar, ben Abdullah Bugün Survival Games çekiyoruz.
Hangi?
Bizim bilgisayarda oynayacağız.
Sara.
Eski kanal gitti, yeni kanal var. Bu kanal daha düzenli olacak. Daha
Bu da Apo.
fazlalıklı olmayacak.
Hadi.
Yapabileceğimiz serileri çekeceğiz. O yüzden
Dur düşmeyek de.
oğlum neden almadın lan?
Oğlum boşver. Arkaya da alacaktık ya.
Aşağı atla, aşağı atla.
Aşağı mı atlanıyor?
Aşağı atla. Suya atla yani. Su var.
Uzağa işte. Ben aşağı mı atlayacağız yine?
Koş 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 koş.
Cevap.
Oğlum koş lan koş. Buralarda şey chest vardır.
Su altında falan.
Yok yok yok. Yok ben buraları biliyorum yok. Aşağı in. Aşağıda var. Vardı diye biliyorum, burada vardı. Buralarda bir yerde vardı.
Ben sanki bu arada bir ara oynamıştım.
İlerle.
Abi orada zıpladım ya, kötü oldu bak. Ama can doluyor değil mi?
He.
Bir dakika lan, koşmayak değil mi?
Koş. Koş lan, bir şey olmaz. Parkur var lan.
Ben parkur lan.
Bebek parkuru lan bu.
Bir dakika lan.
Parkur değil oğlum bu. Oğlum sen nasıl geçemiyorsun lan?
Lan dur oğlum. Ne oldu lan bana? Oğlum kaç zamandır Minecraft oynuyorum, sen de biliyorsun.
Oğlum nasıl bir noobsun sen? Nasıl bir noobsun? Atla.
Oğlum kaç gündür Minecraft oynuyorum. Ekran
Aa aşağıda var. Ah.
demir. Karpuz mahpuz. Bir tane daha demir bulursak var ya.
Balta işine yarar. Balta çok işine yarar. Abanacaksın, fokuslanacaksın ama. Bir yap, bire bas. CTRL'de bir yap bana.
Bir dakika.
Olta 2 al. Olta kullanmayı biliyor musun?
Biliyorum biliyorum. Atıyorsun geri çekiyorsun, atıyorsun geri çekiyorsun. Değil mi? Öyle.
Bana proluğunu yapıyorum işte, bilmiyor musun? Ay ilerle, ileride var burada bir tane. Var var var.
Oğlum bak şey olmasın.
Var var var. Tuzak yok.
Heh.
Ben buraya iki şey ama stick yok.
Stick bulursak var ya.
Stick.
Bir de crafting bulursak.
Bunun altında yok.
Aslında bunda ağaçları kırabiliyor musun?
Hayır hayır. Kırma yok.
Bir dakika deneyeyim.
Kırılmıyor kırılmıyor.
Ya. Ben bir tane CV'de oynuyordum. Hani bildiğin ev mev yapmıştım ha. Hunger Games oynamayı da daha yeni.
Premium değildir oğlum. Premium server değildir.
Hani premium alacağım ya. Alayım mı lan?
Ha.
Buralarda falan chest.
Benim iki tane var mesela.
Kanki bir tane seni çok seviyorum. Bir tanesini alırsın yani.
Bir tanesi bu, bir tane de dört değil. Başka bir tane vardır.
Hangisini daha çok seviyorum?
Ha?
Hangisi? Bu premium değil mi?
Onun premium olmasa nasıl MCS'ye gireceksin?
Aynen, o da doğru. <laughs>
Yaprakları kırabilirsin.
Ah, tamam iyi. Yaprakları kıramayan serverler var.
Atla oradan. Oradan atlaman lazım. Oradan atla.
Yok oğlum şimdi düşeriz bir şey.
Oradan atlamazsan daha gelirsin. Hadi lan.
Abi boş ver onu. Şimdi başa bela.
Ne yapacaksın ya?
Düşersin. Ama başka yerlere gidelim yani. Ben oradan tırsım yani. Bu insanlar buraya nasıl tırsmayacaklar yani.
Nasıl kırsın?
Bu city buradan nasıl tırsmayacak? Tırsacak tabii.
Aa bak oğlum atlarsın lan oradan. Bir şey yok orada. Bir şey yok orada lan.
Aynen. Dur.
Aşağı düşsen bile sarmaşık var zaten.
Çimleri kırılmıyorsun.
Bak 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 bak. Az bana verir misin?
Ha dur.
Heh. Üste çık, üste çık.
Sana veremem. Bir dakika. Buradan üste çıkacağız işte.
Çıkmıyor musun?
Ha, mal kaç gündür oynamıyoruz işte.
Kaç gün lan?
Mal bayağı bir oldu lan. Mal monitör.
Oğlum ben bir haftadan beri oynamıyorum.
Bir hafta.
Evet.
Gerizekalı. Bir ay falan oldu lan. Bir dakika. Çıkış yolu yok mu buraya ya?
Aa adam öldürecek, adam var arkanda, adam var arkanda, adam var arkanda.
Oğlum bırak ya.
Aa öldün sen. Adama vur vur.
Bırak bu işleri, devlet işte.
Öldün sen.
Oğlum adamlar team ya.
Tim öldün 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 öldün.
Yok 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 yok.
Kaç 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 lan kaç.
Daha bir dakika bir dakika. Abi. Ya sarmaşıklara dokunacaktım ya.
Evet.
Bir dakika. Kaç dakika oldu acaba?
Kaç dakika oldu?
Neyse bu videoyu yüklerim yine. İlk videosu. Kısa oldu ama.
Evet, bundan sonraki serilerimizi söyleyelim. Şöyle şey yapalım.
Zaten ben Hunger'dan olmuyor.
Evet şöyle yapalım. Bunlar
<laughs> Devil May Cry çekeceğiz.
olacak. Devil May Cry çekeriz bugün içerisinde. Başka ne çekeriz? PES 2015 analiz falan çekeriz. Başka ne? Far Cry 3 çekeriz.
Belki.
Çekeriz var bende. Ondan sonra Farming Simulator 15 çekeriz. Euro Truck Simulator 2'yi büyük ihtimal çekmeyiz.
Kim kur? Belki de çekiyorsun.
Yani tek kişilik çekebiliriz. Yani öyle diyelim seriler.
Alabilirsek çift kişilik de.
Yapabiliriz, oynayabiliriz yani.
Neyse. Bugünlük bu kadar.
Hoşçakalın.